Değerli öğrenciler, ben Duran Hoca. Ee, başarılı günler dilerim sizlere. Şimdi biz yeni uygulamaya geçen kapalı U anlatacağım. Önce sağ sinyal vererek U bölgesine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Sağ sinyal verdik. Arabamız düz konuma gelene kadar devam ediyoruz. Geldi. Dümdüz durduk. Şimdi sinyalimizi sola veriyoruz arkadaşlar. Ve dümdüz ileri doğru arabamızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar araba gelir. Yavaş ve dikkate geliyorsunuz. Şu öndeki sarı çizgi arabanın önünde kaybolduğu zaman tam dönüş yapıyoruz. Evet, bu dönüşü yaptık. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir saniye. Burada hemen bize göre sağ tarafımızda bir dubamız var. Dubamız oturduğumuz yerden baktığımızda yine sileceğimizin sağ taraftaki küçük sileceğin kalın bölgesine karşılık geliyor oradan baktığımız zaman. İçeriden baktığımız zaman. Bu defada bu pozisyona geldikten sonra direksiyonumuzu geriye gitmek için vitesimizi geriye alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa kırıyoruz. Vitesimiz geride, geriye doğru devam ediyoruz. Bu defada karşıda gördüğünüz iki dubadan bize göre yakın olan solumuzdaki dubayı aynamızın, sol aynamızın karşısına karşılık getiriyoruz. Bir tık da içeri alabilirsek iyi olur. Bu defada tam sağ olan direksiyonumuzu tam sola kırıyoruz ve adeta kilitliyoruz. Sonra yavaş yavaş devam ediyoruz dikkatlice. Sola sinyalimizi verdik. İki duba arasından dokunmadan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra da tekrar sağ sinyal veriyoruz. Sol yolumuzu, trafiğimizi kontrol ederek sağ dar kavise giriş yapıyoruz. Tabi burada hocalarımızı aldıktan sonra. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.